Tekrar hareketleniyor. Crespo. Berat. Tempo arttı maçta. Tribünlerin büyük desteği var yine Galatasaray'a. Figueiredo topla buluştu. Figueiredo çekti, düzeltti. Şimdi yaptı ortasını. Kafa, top ağlarda gol. Piatek attı. Skor iki bir oluyor. Dakika elli üç. Rams Başakşehir Galatasaray karşısında bir kez daha öne geçiyor. Bu sezon yirmi dokuz maçta yirmi bir gol iki asistlik katkısı vardı Piatek'in. Kariyerindeki en iyi sezonlarından birini geçiriyor. Fileleri havalandırdı Rams Park'ta. Gol farklı açılardan ekranlarınızda. Genoa'dan Milan'a, Hertha Berlin'e birçok takımla forma giydi. Son durağı Başakşehir. Gollerine Türkiye'de devam ediyor golcü.